Pixel Cadı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sushi Simulator oynuyoruz. Yıllarca süren sıkı çalışmanın ve her kuruştan tasarruf etmenin ardından sonunda hayalimi gerçekleştirdim. Kendi sushi restoranımın taşıma bandı artık açık. Tamam, bir tane sushi yapacağım şimdi. Karidesi ekleyeyim ve sarı tabağa koyuyorum. Pirincim eksikmiş. Şimdi bir tane pirinç alacağım. beş x olan daha karlı gözüküyor. Onu seçiyorum. Satın alınan malzemeyi dükkanın önünden alıp buzdolabına veya sushi tezgahına koyun. Ben buzdolabına koyacağım. Şimdi fiyatları arttırayım arkadaşlar. Hepsini fullleyeceğim. Acaba fiyatını yükseltirsem gelmezler mi ya? Ben yine yapayım, yükselteyim. Eğer çok az kişi gelirse fiyatını düşürürüm. Bu arada gerçek hayatta da sushi çok severim ben. Ama hiç nasıl yapılır bilmiyorum. Wow, bu bayağı pahalıymış. O zaman en çok bunu satacağım. Tamam, şimdi tabelayı açıyorum. İşte bu işin püf noktalarını öğrendim ve her şey yerli yerinde. Taşıma bandı çalışıyor. Malzemeler taze ve müşteriler hazır. Bunu şimdiye kadarki en iyi sushi restoranı yapacağım. Hoş geldiniz efendim. Ne istersiniz, ne yapayım? Rastgele sushi seçtim. Bu geldi. İyi bari pahalı olanı vereyim. Ama bu sushi değil ki, ne acaba? Şimdi yosun aldım, pirinç aldım ve salatalık tabağa yerleştiriyorum. Rastgele yapıyorum artık. Karides koyayım. Sarı tabak en ucuz olandan. Kızarmış tofuyu da koyayım. Bu bayağı lezzetli duruyor. Benim favorim bu oldu arkadaşlar. Sizinki hangisi? Abi ne bakıyorsun? Sen de yesene bir şeyler. Taze yapılmış bir sushi sipariş etmiş. Hemen yapıyorum. Pirinç alıyorum ve somon alıyorum. Yeşil tabağa koyuyorum. Evet, bu da pahalı. Al bakalım.
Biraz dışarıya gezelim. Bakın bayağı iyi. Ama hiç Japonya gibi durmuyor burası. İleriye gidemiyorum maalesef. Hızlı gideyim de araba falan çarpar. Bayağı güzel yapmışlar yine de. Ay adam bana çarptı. Şimdi gideyim içeriye bakayım. Bir isteğiniz var mıydı? Yumurtalı omlet ve deniz yosunu koyuyorum. Bir de sarı tabak. Yine aynısını yapıyorum. E tuşuna bastığımızda son sushi'yi tekrarlıyoruz. Eğer R'ye basarsak rastgele sushi geliyor. Biz de onu yapıyoruz. Bu da güzel duruyor. Hemen yapıyorum sana. Pirinç alıyorum, deniz yosunu ve mısır salatası. Afiyet olsun çocuk adam. Sen ne düşünüyorsun öyle yesene. Bunu zaten yedim. Daha ne yapayım? Somon nigiri yapayım bari. Belki onu yersin. Yakınına koydum. Al onu ye hadi. Yesene kardeşim. Ne yiyeceklerini düşünüyorlar sanırım. Müşteri yemeğini bitirdi ve ödeme hazır. Tamam.
ありがとうございまし
Neden bu kadar uzaktan ödüyorum? Bakayım şöyle alayım tabakları. Keşke bulaşık yıkama yeri falan da olsaydı. Tabaklar direkt yıkanmış oluyor. Ya da kirli kirli mi koyuyorum acaba? Gelin gelin. Yeni dükkan açtık. Kimse doğramıyor. Aferin ye bakalım.
いらっしゃいませ。
Ne yapsam? Bayağı güzel sushi'ler var burada. En iyisi kızarmış tofu olan. Hesap mı istedin hemen?
ありがとうございました。
Sanki korona zamanındaki gibi uzaktan ödüyorum. Oraya kadar gitmeden buradan da alabiliyorum tabakları.
いらっしゃいませ。
Boş boşuna yürümeyeyim. Hoş geldiniz. Malzemelerim azalmış.
Salatalık bitmiş. Sebze almam gerekiyor. Sebzeler nerede? Ha şurada.
いらっしゃいませ。
Hadi yiyin bakalım, ne bakıyorsunuz? Ne yapsam? Şunu seçiyorum. Pirinç, yosun ve mısır salatası. Yumurta nigiri yapayım. Pahalı olandan yapayım. İstek listesi. Bu ne acaba? Ablacığım bana bakma, yemeğini ye. Bakın sıra olmuşlar ya. Arkadaşlar merak etmeyin. O ikiz kardeşler. Benfero'ya benziyorlar. Yine somon yapayım. Somonu koyayım. Ne yapsam? Karides nigiri'yi seçiyorum. Salatalık rulo yapayım. Bu da güzel duruyor ya. Canım çekti bak. Kız bana bakma, yemek ye. İki saattir oturuyorsun boş yere. Beyler siz de yiyin. Yumurta nigiri yapayım. Yosunum da bitiyor. Yosun almam lazım. Neredeydi o? Enişte miydi? Evet. Malzemeler bayağı pahalı aslında ya. Hesabı istiyorum. Abla öde de git artık lütfen ya.
あり がとうございました。
Yapıştın koltuğa, yemin ederim.
いらっしゃいませ。
Bırak da yeni müşteriler gelsin yani. Hoş geldin ablacığım. Ne istersin? Sen de öde bakayım. Orada boş boş oturuyorsunuz.
ありがとうございました。
Dükkanını boş tutmayın.
いらっしゃいませ。
Hoş geldin Benfero.
ありがとうございました。
Afiyet olsun.
いらっしゃいませ。
Sen de hoş geldin Benfero. <laughs> İki tane Benfero. Kız dilek tut, belki dileğin kabul olur.
Aferin, böyle bol bol yiyin. Kızarmış tofu yapayım. En güzeli bu bence ya. Pahalı olandan da yapayım. Sonuçta tabağa göre diyorlar. Ne yedikleri umurumda değil. Paramı ödesinler yeterli. Somon nigiri yapayım. Karidesim bitmek üzere. Şuradan karides alayım. Neredeydi o? Şuradaymış. Arkadaşlar bekleyin. Fazla sandalyemiz yok. Hadi çabuk yiyin siz de. Millet bekliyor. Gunkan Mısır. Ne kadar garip bir sushi ismi. Ne yapayım ama. Salatalık koydum. Salata tabağı seçtim. Hadi yiyin yiyin. Hadi bakayım hesabı.
ありがとうございました。いらっしゃいませ。
Görüşürüz. Yine bekleriz. Ben Ferah ikisi, sen neden gitmiyorsun? Bak kardeşin gitti. Şu gözlüklü kız bayağı havalı. Somon aldım biraz. Bekleyin. Size de sıra gelecek. Öde bakayım hesabını. Zaten iki tane tabak yiyip gidiyorsunuz, anlamadım.
ありがとうございました。いらっしゃいませ。
Tamam, beş taneymiş. Kızın için laf ettik o kadar. Tamam, somon da koydum. Al bakalım. Sonunda Ben Fero. Doydun mu?
ありがとうございました。
Görüşürüz.
いらっしゃいませ。
Pirinç, yosun ve mısır salatası. Yumurtam bitiyor. Yumurta almam lazım. Oo, pahalısını istiyormuş. Tabii ki yaparım ablacığım. Al bakalım. Ay, sıra bekliyorlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Daha fakirim. Sadece üç tane sandalye var. En büyük hayallerimden birisi böyle restoran açmak. Bakalım şimdi yumurtalı omlet, deniz yosunu tabağa koyuyorum. Alın bakalım. Hadi hızlı yiyin biraz. Millet dışarıda bekliyor. Somon nigiri yapayım. Pahalı bu. Hadi bakayım hesabına.
ありがとうございました。
Aferin. Hep de en pahalısına yemiş kadın. Vallahi helal olsun.
いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっし ゃいませ。
Pembeli kız hala orada ya. Kız kalk artık kalk. Hoş geldiniz siz de. Yiyin hepsini hadi. Hadi öde bakalım hesabını.
ありがとうございました。
Sabahtan beri bekliyorsun resmen.
いらっしゃいませ。
Hoş geldin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hepsi sıra olmuş benim için. Bakalım ne eksik. Çok az tabak var. Aslında bayağı hızlı yapsam daha iyi ama saat yaklaşıyor. Boşu boşuna yapacağım ve yemeyecekler çöpe gidecek. Alın biraz da karides yiyin.
Gökyüzüne bakın, bayağı güzel duruyor. Keşke ay falan da koysalarmış. Adım ne güzel parlıyor. Pixel cadı. Keşke tabela rengini falan değiştirebilsek. Kızın saçları çok tatlı değil mi? Kıvırcık galiba. Öde bakayım hesabını sen de. Hadi artık gün bitti arkadaşlar. Gidin evinize. Sen de öde.
ありがとうございました。ありがとうございました。
Şurayı bir kapatayım. Gece vakti kimse gelmesin. Günü sonlandırıyorum. Hiç kârda değilim şu an, zarardayım. Ama ilk günlerimiz bunlar. Öncelikle birkaç tane hazırlayayım böyle. Tezgahta dursun, sonra açayım dükkanı. Daha kimse gelmemiş bile. Neyse, yapmaya devam edeyim. Artık sıra olmuşlar. Şuna bakın arkadaşlar. Hepsi benim dükkanım için. Hoş geldiniz. Hemen açıyorum. Kaynak yapmayın arkadaşlar. Sadece üç kişi girebilir. Biraz somon nigiri yapayım. Pahalı olandan da yapayım.
Düşünmeyin arkadaşlar, direkt alıp yiyin. Arkadaşlar oyunda zaman yavaş geçtiği için birazcık hızlandıracağım. Hadi bakalım bol bol yiyin. Bakmayın öyle. Abla sen neden öyle çok sinirli bakıyorsun ya? Aferin böyle hemen alıp yiyin.
Acaba bunlar yemeği yemeyince bozuluyor falan mı? Eğer bozulursa ne yapacağım? Zorla yedirebiliyor muyuz? Hava karardı artık. Eğer yemiyorsanız evinize gidin. Dışarıda bir sürü insan sizi bekliyor millet.
いらっしゃいませ。
Aa, sen nereye gidiyorsun? Ödemedi bile. Abla ödemeden nereye gidiyorsun? Polisi arayacağım bak. Bana bak. Yüzüme bak abla. Nereye gidiyorsun? Gel bir konuşalım. Bak kadın kafa attı yüzüme. Acaba yaptığım sushi'yi mi beğenmedi ya? Hadi öde sen de.
ありがとうございました。
Sabahtan beri oturuyorsunuz ya. Birkaç tane tabak yiyorlar akşama kadar ya.
いらっ しゃいませ。
Hoş geldiniz. Gel sen de öde bakayım hadi.
ありがとうございました。いらっしゃいませ。
Pahalı olandan yapayım da belki alan olur. Hadi çabuk olun, dışarıdakiler sizi bekliyor. Kusura bakmayın, ayaktasınız. Abla sen neden gece vakti gözlük takıyorsun? Önünü görebiliyor musun sen? Abi sen de sonuncu sıradasın ama sana zaman kalacağını düşünmüyorum. Bence siz gidin. Sadece dört tane yemek kalmış ya. Neyse sizin için hazırlıyorum. Salatalık rulo yapayım. Birazcık salatalık yiyin arkadaşlar. Al bakalım abla. Tam önüne doğru koydum, onu sen ye, tamam mı? Kimseye kaptırma. Bana değil ama yemeğe bak abla. Abla neden yemiyorsun? Müşteriler, yarım saat sonra kapanacağız. Lütfen hızlı hızlı yiyin. Hatta ne yarım saat? on beş dakika kaldı saatin dokuz olmasına. Bütün malzemelerim de burada var. Keşke bu malzemeleri biz kesseydik ya. Daha eğlenceli olurdu. Böyle beklemek sıkıcı geliyor.
Evet, saat dokuz oldu. Ödeyin bakalım. Sökülün paraları arkadaşlar. Herkes mutlu ayrılıyor Allah'tan.
ありがとうございました。
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer devam isterseniz yorum atabilirsiniz. Ben de ikinci bölümü çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.